Aa, gördün mü Türkiye'ye bak. Abi güzel söylüyorsun ya. Devamı yok mu?
Adana'ya gidek mi? Kebabından yiyek mi? Adana'ya gidek mi? Kebabından yiyek mi? Şalgamından içek mi? Hadi kardeş kalk gidek. Gidek gidek kalk gidek.
Oy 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 oy.
Adana'ya kalk gidek. Adana güzel derler. Hadi kardeş kalk gidek. Gidek gidek kalk gidek. Adana'ya kalk gidek.
Malatya yok mu? Malatya.
Adana güzel derler. Hadi kardeş kalk gidek. Gidek gidek kalk gidek. Malatya'ya kalk gidek.
Oy oy oy. Akçadağ yok mu?
Malatya güzel derler. Hadi kardeş kalk gidek.
Eyvallah kardeşim. Eline, yüreğine, diline sağlık.
Başım gözüm üstüne abi.
Müsaaden varsa bunu YouTube'da paylaşabilir miyim?
Tabii abi paylaşabilirsin.
Teşekkür ederim. Şaka yapmıyorum. Gerçekten YouTube'da paylaşır. Müsaaden var değil mi?
Şeyden de şeyim var abi.
Neydi isim ne?
Şeyim varsa TikTok var.
Var. YouTube sayfam var.
Hasretim 57 57.
Hasretim 57 57. Ben de sana hasretim. Çok teşekkür ederim kardeşim.
Ben teşekkür ederim abi. Ne demek.
Ağzına diline sağlık.
Başım gözüm üstüne abi.
Sağ ol. Var ol.
Biz ekmeğimizi böyle kazanıyoruz. Zorda mı kaldın?
Harika be abi.
Bir zalim elimden darda mı kaldın? Antep'in Maraş'ı başıma yıktın.
Abi Acun'a gitsen vallahi şov yaparsın ya.
Geleceğim diye gözüm yoldaydı. İçimdeki ateş o gün soldaydı.
Oy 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 oy.
Nereye gittin kardeş? Nedir acelen? İçimdeki ateş o gün soldaydı. Nereye gittin kardeş? Nedir acelen? Ne oldu kardeş, ne oldu? Darda mı kaldın? Doluya mı düştün? Zorda mı kaldın? Bir zalim elinden darda mı kaldın?
Bu ne efsane bir ses ya.
Antep'i Maraş'ı başıma yıktın ulan zalim oy oy oy.